Bir ünlemdir efendim. Halk ağzında kullanılan bir ünlemdir. Halk ağzında korkma ve şaşırma ünlemi.
Yok artık Lebram.
İşte o kadar. Her yandan gelip bir yere toplanmak.
Ortalık elli altı.
elli altı gibi.
Mevzuya girmek.
Olur mu? Uğraştırdık. Şurada uğraştırmayacağız ama bu kolay. Sicil kayıtlarının yazıldığı türlü resmi defterlerin genel adıdır.
Torbacı defteri.
Çok güzel, ipucuna da gerek yok dediler. Uzun eşek karşılaşmalarında hakem görevi de gören dayanak noktası olan eleman.
Aa, şişkolar oluyordu genelde böyle tombullar. Ee,
Hem de oyun onun üzerine kuruluyor.
yastık.
Yastık da onun ismi.
Yastık.
Sarp ve ulaşılması zor olan.
Gazi Mahallesi.
Çok güzel. Maşallah. Argo'da satarak elden çıkarmak.
İtelemek.
Gayet güzel. Yenisi gelsin efendim. Eline geçen bir şeyi sahibine bildirmeyerek almak. Indira Gandhi diye tabir edin.
Hacılamak.
Hadi gelsin yenisi. Bacaklarını ayırarak çömelmek.
Keko oturuşu.
Gayet güzel. Yenisi gelsin efendim. Açıkça, gerçekten anlamlarında kullanılan pekiştirilmiş hmm. bir sözcük.
Allah'ıma kitabıma.
Biri veya bir şey hakkında uzun ve yergi dolu bir yazı yazmak.
Diz parçası yazmak.
Olur mu? At süren kişiye ne derler?
Yani ayrıl da gel.
Mesleğini, çalışmayı bağımlılık haline getirmiş kişi.
Torbacı.
Çok güzel. Maşallah. Evlilik ve evlilik hayatı için kullanılan metaforik bir tabir. İki kelime.
Ee, boku yemek.
Bir işte aracı olan kimseye görevinin karşılığı olarak belli bir hesaba göre verilen meblağdır.
Arada e,
Nedir?
yani e, rüşvet.
Rahat ve sağlıklı nefes alınabilen yerler için kullanılır bu söz.
Kıraathane.
İşte odur. Gayet basit. Tılsımlı içecek.
Yani tılsımlı içecek. E, çay.
Gayet güzel. Yenisi gelsin efendim. Türlü malzemelerin gerekli ihtiyaçlara yetmeyecek kadar az olması.
Şey. E, asgari ücret.
İşte o kadar.
Güreşte rakibi belinden kavrayıp kendi üzerinden savurma hareketine verilen ad.
Allah'ına kavuşturmak.
Gayet güzel. Yenisi gelsin efendim. Sıcak su kaplıcaları için kullanılır efendim bu batı kökenli tabir.
Pahalı.
Nedir?
Pahalı.
Çok ciddi bir süreyle efendim birinciliği ele aldınız.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.